Fırından yeni çıkmış kıymetli seyircilerim tavuk dolması iç pilavı ile birlikte Oktay Usta sizin için hazırlıyor. Lütfen takipte kalın tüm detaylarıyla. Sevgili seyircilerim, kestaneler şu anda kızarmaya başladı. Tavuk dolması hazırlıyoruz. Tavuk dolmasının içerisinde bademler olacak. Hemen malzemeleri sayayım. Burada 400 gram kestane var. Onları güzelce böyle aparatın üzerinde közlüyorum. Bir tane bütün tavuğumuz, 3 su bardağı pirinç, burada bir çay bardağı kuş üzümü, bir çay bardağı kabuğu soyulmuş badem, bir tutam dereotu, 2 tane havuç, bir tane soğan, tuzu, karabiberi, zeytinyağı onlar olacak. Sosunda ise yoğurt, toz biber ve salçayla bir sos hazırlayacağız. Böyle güzel, bol pilavlı, içi de doldurulmuş tavuk dolması için kestaneleri öncelikle kızartıyor ve kabuklarını soyuyorum. Bakalım kolay soyuluyor mu? Sevgili seyircilerim, iç pilavlı, bol kuru yemişli efendim bir pilav hazırlayacağız. Tavukların içini dolduracağız kıymetli seyircilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen burada bademleri kavurmaya başlıyorum. Badem kavrulurken hemen bir tane içerisine soğan doğrayacağım burada kıymetli seyircilerim. İncecik doğranmış bir soğan olacak. Artı isteyenler kuzu ciğeri, tavuk ciğeri de koyabilirler. Daha böyle etli olsun isteyenler için söylüyorum. Hemen bir yarım soğan doğrayacağım, yeterli. Ya da küçük bir soğanın tamamını da koyabilirsiniz. Önce bademleri kısık ateşte renk aldırıyoruz. Güzel böyle kokusu ve tadını vermiş oluyor kıymetli seyircilerim. Tüm detaylarıyla paylaşıyorum sizlerle. Lütfen takipte kalın. Sevgili seyircilerim, yarım soğan demiştim ama elini korkak alıştırma usulünden bir soğanın tamamını koydum. Önce bademler sıvı yağda, zeytinyağında kavruldu. Tereyağını verdim. Sonra soğanını. Soğanlar da biraz piştikten sonra 3 su bardağı pirinci yıkanmış, 20 dakika bekletilmiş, tuzlu suda güzel yıkanmış, suyu süzülmüş olan pirinci hemen alıyorum ve buranın üzerine şimdi hiç beklemeden bir tatlı kaşığı tuzunu veriyorum. Tuz ile bir 5-6 dakika kavuracağım. Ondan sonra kuş üzümü ve peşinden su ayarına geçiyoruz. Adım adım tavuğun içerisini doldurmaya doğru yaklaşıyoruz. Bakalım Oktay Usta tavuk dolmayı nasıl hazırlayacak?
Evet kıymetli seyircilerim, bademli üzümlü pilavımız kavruldu. Bakın çok güzel oldu. Dolmalık fıstıkla da yapabilirsiniz. Bademlisi de çok güzel oluyor kıymetli seyircilerim. Şimdi suyu verme vaktimiz geldi. Bismillahirrahmanirrahim. İç pilav hazırlıyoruz. Ama iç pilavın önemli bir püf noktası var. Şimdi hemen sizlerle paylaşacağım. 3 bardak. Normalde 1'e 1,5'tan su vermem gerekiyor kıymetli seyircim. Ama burası şu anda tavuğun içine doldurulacağı için öncelikle 1'e 1 olarak suyu verilecek. Kısık ateşte demlenecek. Ondan sonra baharatlarıyla buluşup tavuğun içine dolacak. Sonra pilavı pişirmeye devam edeceğiz. Sevgili seyircilerim, kestaneleri dörde kesiyorum. Köz ateşinde ya da ocak üzerinde közlüyoruz. Şimdi birebir olarak öncelikle vermiş olduğum pilavı göreceğiz. Bademli pilav hazırladım. Sübhanallah. Rabbim ne güzel nimetler veriyor. Şimdi üzerine kestanesini ilave ettim. Sonra buraya birazcık tarçın. Yeni bahar sevenler yeni baharda koyabilirler. Kıymetli seyircilerim, hemen karabiberini kırıyorum. Karabiber, tarçın, burada güzel şöyle karıştıracağız. Dereotunu sonra koyacağım. Şimdi koymayacağım dereotunu. Pilavı bir kez daha pişireceğiz. O vakit dereotunu içerisine ilave edeceğim kıymetli seyircilerim. Bakın şu anda bademli, kestaneli, kuş üzümlü pilavımız hazır hale geldi kıymetli seyircilerim. Tavuğun içerisini doldurma bölümüne geçiyoruz kıymetli seyircilerim. Bir tane tavuk aldım bütün. Güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra hemen şuraya alaşım. Tavuğun içerisine önce biraz tuz serpiyorum buraya. Özür dilerim. Tuzunu unutmuşum. İç kısmının tuzunu vermek lazım. Evet, tamam. Buranın içerisine şöyle açıyorum. Canım göremediniz. Özür dilerim. Şöyle. Böyle daha iyi görebiliyor muyuz? Heh, tamam. Evet efendim kıymetli seyircilerim. Tavuğun yarıdan biraz fazla pişmiş olan pilavı içerisine dolduruyoruz. Çok bastırmayalım. Bastırırsak sıkışır. Böyle tane tane kalacak şekilde hafiften şöyle kaşığın ucuyla bastırabilirsiniz. Kürdanlarla tutturacağız. Evet, neredeyse dolmak üzere. Tamam. Tavuk dolması. Oktay Usta sizler için hazırlıyor. Kestaneli ve bademli. Gayet güzel oldu. Kürdanlarla tutturuyorum. Ondan sonra tuzunu ve baharatlarını hazırlıyorum.
Sevgili seyircilerim, fırına dayanıklı bir ip ile tavuğu bağladım. Bağladıktan sonra şu kanatlar tutturmazsak böyle geriye doğru açılır. Onları şöyle getireceğiz. Şuradan tak içeriye doğru. Canım gider misin? Evet, gitti. Hemen şöyle ana gövdeye kanatları tutturuyoruz kıymetli seyircilerim. Bakın görüyor musunuz? Şu şekilde böyle bir kürdan batırın. O yapışmış olsun. Şimdi hemen geliyoruz. Normalde ben markete gittim. Pişirmek torbası alacaktım. Unutuvermişim. Unutunca planda bir değişikliğe gittim. Yoğurt, salçalı, biberli sosunu sürüp pişirme poşetinin içine koyacaktım. Ama o olmadığı için planda değişiklik yapıyorum. Sosu sonra sürüyorum. Şimdi hemen üzerine biraz zeytinyağı şöyle gezdiriyorum. Hafiften fırça yardımıyla sürüyorum kıymetli seyircilerim. Gel bakalım canım, üstüne biraz da tuz. Evet, tuzunu da verdim. Verdikten sonra yanlarına havuç atıyorum. Havuç, arpacık, soğan. Biraz renkliliğe de ihtiyaç var. Kestaneli güzel bir pilav oldu. Bademli. Evet, havucunu da verdim. Bakın şöyle tüm açılardan görüyoruz. Hemen planımızda şöyle yapıyoruz. Bir tane üzerine yağlı kağıdı suda ıslatıyorum. Sevgili seyircilerim, ıslattıktan sonra getiriyor, üstüne kapatıyorum. Bu şekilde yağlı kağıdın, iki yağlı kağıdın arasında pişecek. Piştikten sonra %80 pişince üzerine sosunu hazırlayacağım. Sosunu sürüyor ve nar gibi kızartıyorum. Pilavın da suyunu tamamlayacağım. Lütfen takipte kalın. Sevgili seyircilerim, şu anda tam bir saat geçti. Fırından tavuğu alıyorum. Bakalım bir saate ne kadar pişmiş. Sizlerle birlikte ben de aynı anda göreceğim. Açıyorum efendim. Vay, çok güzel olmuş. Şimdi bu bizden ne istiyor bu tavuk? Kızarmak için bir üzerine sos dokusu istiyor. Hemen şimdi pişirme torbası almayı unuttum demiştim ya. Mutfakta çareler bitmediği için B planı yaptık. Şimdi artık buradan sonra üzeri açık bir şekilde tavuk normalde %80 pişti. Kızartacağız sadece. Çok güzel görünüyor kıymetli seyircilerim. Nasıl buldunuz? Pilavı da hemen o ölçüdeki pilavın suyuna 1,5 su bardağı daha su ilave ettim. Pilavı pişirdim. Örtüyle kapattım. Şu anda örtünün içinde pilavımız bekliyor. Sosu sürüyorum. Tekrar fırına gönderiyorum. Bu defa ısıyı 180 dereceye düşüreceğim. Nar gibi kızarınca servis vakti diyeceğiz. Lütfen takipte kalın kıymetli seyircilerim. Sunumu çok önemli.
Sevgili seyircilerim, saatime bakıyorum, 25 dakikalık süre geçti. Toplamda 1,5 saatte pişmiş oluyor. Önce 200 derece, sonra 170-180 arasına düşürüyoruz. Evet efendim, tavuğumuz fırından çıktı kıymetli seyircilerim. Sevgiyle pişen bir tavuk. Gayet güzel oldu. Böyle davet sofralarınız için de gayet başarılı. Hemen pilavın kapağını açıyorum. Pilavın içerisine üzerine örtü kapattım kıymetli seyircilerim. Soğumaması için. Üzerine örtü kapatırsanız soğumaz. Dereotunu veriyorum şimdi buraya. Biraz daha karabiber kıracağım üzerine. Canım benim. Evet, karabiberimiz de kırıldı. Pilavımızı güzelce karıştırıyorum. Pilavı görmek ister misiniz? Çok güzel oldu. Dereotlu, bademli, kuş üzümlü ve kestaneli bir pilav oldu kıymetli seyircilerim. Evet efendim, şimdi servis tabağının zeminine bu güzel pilavı döküyorum. Üzerine tavuğunu, onun üzerine yanlarda pişmiş olan havuçlarla birlikte süslüyor. Servis vakti diyoruz efendim. Sevgili seyircilerim, pişirmiş olduğumuz havuçları kenarlara koydum. Gayet de güzel bir görüntü verdi bize. Şimdi tavuğu hemen servis tabağına sevgiyle alıyoruz. Canım, yağlı kağıt sen orada kalır mısın? Evet efendim. Evet, pilavın üzerine inişi tamamlanıyor. Çok güzel göründü kıymetli seyircilerim. Nasıl buldunuz? Şimdi buraya şöyle bir 3 dilim de limon ver aşçım. Limondan sonra şuraya biraz dereotu. Kıymetli seyircilerim, elimden geldiğince sizler için tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Lütfen, lütfen desteğinizi kesmeyin bizler için. Biraz daha mı? Biraz daha döndür. Döndürüyorum. Yeterli mi? Evet efendim. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bir dilim keseceğim fotoğraflarını çektikten sonra yeni tarifler gelmeye devam edecek. Lütfen takipte kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Buyurun sofraya diyoruz efendim.